Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Korkmaz'dan aldığım tost makinemi tanıtacağım. Tost makinesinde önce e, tavuk, yani normal tavuğumuzu ve sosladığımız tavuğumuzu, eti, daha sonrasında burada gördüğünüz soğan, sucuk, domates ve biberi yapacağız. Bakalım yapıyor mu yapmıyor mu, daha önce denemedim. Sizlerle birlikte deneyeceğiz bakalım oluyor mu olmuyor mu diye. Öncelikle Korkmaz dediğim gibi markası. Güzel bir rengi var. İçerisi bu şekilde. Hani kaplama olarak geçiyor burası. Granit döküm kaplama diye geçiyor bu. Arkası bu şekilde. Ön tarafı da böyle. Yine ısıtıcıları. Bunlar böyle çıkıp yıkayabiliyorsunuz. Yani çıkartıp yıkayıp geri bu şekilde takıyorsunuz. Şurada iki tane mandalları var. Buraya basıyorsunuz, açılıyor. Diğer tarafa basıyorsunuz, açılıyor ve çıkıyor. Alt kısmı da aynı şekilde çıkıyor. Buraları yanlardan basıyorsunuz. Burada zaten ittirme alanları var. İttirdiğiniz anda kalkıyor. Çıkartıp yıkayabiliyorsunuz kullandıktan sonra. Şu kısma takmanız önemli. İki tane burada mandalı var. Oraya oturtuyorsunuz. Bastığınız anda otur yerine e, oturuyor yine. Bu alanları da yaptığımız malzemelerin yağı bu alanlardan süzülüyor. Süzüldüğünde peki nereye gidiyor? Hemen arkasını çeviriyorum. Burada yağ haznesi var. Bu yağ haznesini böyle duruyor normalde. Ben yani bu şekilde muhafaza ediyorum. Kullanacağım zaman çekiyorum bir miktar. Çıkartıp göstereyim isterseniz daha iyi görünsün. Tezgahımda siyah olduğu için çok görünmüyor olabilir. Boyutu ne büyük ne küçük. Bunun altına sığacak şekilde. Burada kendi dişli alanı var. O dişlilere buralara oturtuyorsunuz. Şu yanları. Bakmanıza bile gerek yok. Hemen hop takılıyor. Bir miktar geriye doğru çekiyorsunuz ki bakın burada hani kaldırıp indirirken bu mekanizmasını buralardan yağ damlıyor. Çünkü eğer birazdan da yaparken görürseniz buralardan yağ damlıyor ve o yağlar da bu haznede birikiyor. Daha sonra da çıkartıp yıkayabiliyorsunuz tabii ki. Ve yine ben tost makinesi alırken nelere dikkat ettim onu söyleyeyim size. Öncelikle tabii ki burada kaplamasına çok dikkat edin. Bazen döküm diyorlar, bazen granit diyorlar ama yüzde yüz döküm ya da yüzde yüz granit hani çok pahalı oluyor onlar. Öncelikle onu size söyleyeyim. Kaplama oluyor genellikle. Granit kaplama, döküm kaplama şeklinde veya teflon kaplama şeklinde oluyorlar. Ben bundan gayet memnunum. Burada kademesi var.
Bu dört tane çizgisi var, ardından bir, iki, üç ve burada dört yazıyor normalde. Çünkü ben kullandığım için silindi. Zaten her zaman dördüncü kademede kullanıyorum ben bunu. Çalıştırdığımızda ışık var yine. Çalıştığını belirten burada bir ışık yanıyor. Ve o ışık ısınıyor ya, mesela ısındı. Kendi kendini söndürüyor makine. Artık diyor hani ben ısındım, senin malzemeni yapabilirim. Yani tost makinesi olduğu için tostunu yapabilirim diyor. Hazırım diyor. Kapatıyor. Sonra tekrardan kendisini açıyor. O zaman burada yine ışık yanıyor. O yüzden şu an belki etlerimizi pişirmekte sıkıntı yaşayabiliriz ama bakalım nasıl olacak. Gerçekten ben de merak ediyorum. Kendi kendini kapatıp açma özelliği biraz sıkıntı yaratabilir bizim için. Yine burada şöyle bir mekanizması var tabii bunun hareket etmesi için. Böyle. Ve yine ben şunun oturmasını, bu hani alt tabanla üstün oturmasını çok dikkat ettim. Yani benim için önemliydi. Çünkü bazıları şöyle havada kalıyorlar. Mesela dikkat edin diğer tost makinelerine. Bazıları böyle havada kalıyor ya da şu kadar bile açıklık kalabiliyor. Ama bu tamamen oturuyor. Ne demek bu? İçerisine malzemenizi koyduğunda böyle bastırmak zorunda kalmıyorsunuz. Eğer İçerisinde benim tostum var diyelim. Hani hem bu, şunu da sö-, göstereyim size. Burası oynar olduğu için bu şekilde hani direkt hop kapattım açtım diye değil. Bakın oynuyor. Ben buraya malzememi koyduğumda direkt bakın bazıları var buradan böyle işte ekmek düşünün. Mesela parmaklarımın ucunda ne oluyor orası? İlk başta, e, ba-, basınç oluyor. Yavaş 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 öne doğru basınç oluyor. Bu sefer içerisindeki malzemenin dökülmesine sebebiyet verebiliyor. Ama bunu ne yapıyorum ben? Tostumu yerleştiriyorum. Ardından yukarıdan hop diye basıyorum. Yani tüm alanına aynı anda aynı eşit basınç gelmiş oluyor. O yüzden hani bu oynar olması da önemli. Korkmaz'ın tüm ürünlerinde böyle değildi yanlış hatırlamıyorsam. Bir modelleri daha var. Onda burası oynamıyordu. Bunun alt kısmında modeli yazıyor muydu bakalım. Şurasında Korkmaz diye yazıyor. A üç yüz on altı sıfır dokuz tost makinesi iki yüz otuz e, volt bin sekiz yüz watt yine. Şurada hani demiştik ya bir iki üç dört diye kademeleri var diye hani. O kademelerinin her birinin ayrı ayrı voltajı var tabi. O voltaja geldiğinde kendisini kapatıyor. Yani kapatma özelliği var demiştik ya. Ben dördüncü seviyeye aldığımda da yeterince o watt'a, yani ısı gücüne nasıl değmişti orasını artık siz söylersiniz. Oraya geldiğinde kendisini kapatıyor. Zaten birazdan da göreceksiniz. Takıyorum şimdi.
Taktığım anda ışığı yanmıyor. Taktığım anda ışığı yanmıyor. Ben çevirdikçe yanacak. Bakın. ikiye geçtim, üçü geçiyorum ve dört. En son kademedeyim şu an. Isınmasını bekleyeceğim. Bir miktar ısındıktan sonra da önce tavuklarımı yerleştiririm. O şekilde başlarız. Ben de merak ediyorum. Gerçekten daha önce hiç yapmadım yani, denemedim. Sizlerle deneyeceğim. Tostları güzel yapıyor. Onu söyleyebilirim. Pazar günü hani tost yaparken tost ekmekleriyle güzel oluyor. İsterseniz onu da bir çekerim ama ben böyle değişiklik olsun istedim. Çünkü tost makinesi tostu zaten yapar ama ızgara şeklinde de, ızgara makinesi şeklinde kullanılıyor mu? Bunu görebilmemiz açısından ben çekmek istedim videoyu. Şurada bir de açma yeri var. Gör-, görüyorsanız eğer mandal. Bunu açmaya getirdiğimde şöyle yüz seksen derece açılıyor. Hop. Her iki tarafından da ızgarayı yaparız. Şimdi yağ, e, tavuklarımı yağlamamıştım. Biraz zeytinyağı döküyorum. Biraz da şöyle dökeyim. Bakın hemen yağlar nereye gidiyor? O söylediğim hazneye gidiyorlar. Tabii bayağı ısındığı için şu an her yer duman <laughs> oluyor. Hemen atmam lazım. Video çekmek de biraz zor işte. Sos tavuklarımı da diğer tarafa atayım.
Bu arada kapandı. Kendisini kapatmaya aldı. Işığı söndü. Bunları da boş alanlara koyayım şöyle. Şu an kendini kapattığı için tabii yavaş yavaş pişiyorlar. Bakalım nasıl olacaklar. Sesten de anlarsınız zaten. Ses bayağı bir durdu. Göstereyim gene de şöyle çevireyim bir tık. Ama bayağı duruyor artık. Alayım. Ama görüyorsunuz hani kapalı hala ama bunu yeni çevirmiştim. Onun arkasını da az az da olsa yapıyor, pişiriyor. Bunu da çevirelim isterseniz biraz daha bakalım. İlk yanmaya başladığında, burada ilk ışık yandığında bunu tekrardan çeviririm, bir bakarız. Yani durduğu anda da ne kadar yaptığını görürüz. Ve ışık tekrardan yandı. Yine seslerimiz yavaş yavaş yükselmeye başlar. Ve makinemizin ışığı yeniden yandı. Yani yeniden ısınmaya başlıyor şu an. Seslerden birazdan da anlaşılır zaten.
Tavuklarımızın çıtırtısının sesini duyarsınız. Bakın burada o bahsettiğim ışık. Bunları biraz daha şöyle çekeyim. Etleri de yanlarına alayım hatta ben. Olmuşken hepsi birlikte olsun. Videomuz çok çok uzatmaya gerek yok. Etlerimizi de koyuyorum. Etlerimizi biraz tuz atayım. Bakın eti koysam da hiçbir cos diye ses gelmiyor. Az önce tavukları koyduğumuzda nasıl bir cos diye ses gelmişti. Çünkü henüz ısınmıyor. Yavaş yavaş duyuyorsunuz sesleri. Bunu da koyuyorum. Siz tabii ayrı ayrı yapabilirsiniz ama ben çok zaman almayalım diye hepsini birlikte yapıyorum. Ve yine kapandı. Yani tost yaparken de böyle ara ara tabii kapanıyor. Bunları alıyorum yer açılsın diye, ben yine en son atarım onları. Böyle alayım. Buna bakacaktık. Bakın. Gayet güzel yapıyor. İnşallah içleri de pişiyordur bakalım. Onları da sonradan göreceğiz. Biraz vakit alıyor sanki değil mi? Ama bakalım. Bu etleri de böyle sıkıştırıyorum. Şöyle şöyle atalım. Bakın daha yeni koymuştum. İsterseniz şunu da çevireyim. Aslında oluyormuş. Hani ben de dediğim gibi denemediğim için daha önce. Şu şekilde bakın. Kalan etlerimizi de atayım şuraya. Kaçırdık. Hı.
Şu an ışığı yanmıyor. Şu an kendi ısısıyla yapıyor. Onu tekrardan belirteyim sizlere. Şu an ışığı yanmıyor bayağıdır. Bir yandı, tekrardan söndü hemen. Aslında sönmese ya da derecesine göre o ayarlansa, mesela işte birinci derecedeyken ne bileyim beş dakikada bir, üçüncü derecedeyken iki dakikada bir veya dördüncü dakikadayken bir dakikada bir hani olsa bence daha iyi olurmuş. Ben hep dörtte kullanıyorum ama yine bu şekilde açılıp kapanmalar söz konusu oluyor. Işığı yine yandı. Bakalım bu sefer kaç saniye sürecek. Ben şu eti şöyle çekeyim. Zaman geçmesin diye hepsini birlikte koyduk. Şu an yanıyor. Yeniden ısınmaya başlıyor şu an. Soğanlarımızı bir çevirelim. Soğanlarımız henüz olmadı. Sesleri duyuyorsunuzdur. Bu sefer yine uzun yandı ışığı. Az önce hemen yanıp sönmüştü. Yine söndü. Aslında sönmese dediğim gibi yapılacak ama böyle çok uzun sürüyor. Umarım yapabiliriz, pişirebiliriz güzelce. Yani az pişmiş sevenler için ideal olabilir yine. Tercihe göre değişir. Şuna da biraz yağ dökelim. Izgaralar gibi değil tabi. Bibere de bir bakalım. Biber de işte.
Şu yan çevireyim yavaşça. Karanlıkta kalıyor bu taraf galiba. Bir de şöyle görün. Ama yine söndüğü için yani makine yine yavaş, yani her tost makinesi böyle yüz seksen derece açılmıyor. Ona da dikkat edin. Yine Korkmaz'ın çünkü çeşit çeşit modelleri. Ben yine işte ızgara yaparım diye düşündüğüm için bu şekilde almıştım. Ama ızgarayı yani tavuklar pek olduğunu düşünmüyorum şu an. Hani bayağı da zaman geçti. İsterseniz bir tane tavuğu bir alayım. Bir keselim bakalım içi ne derecede pişti ya da pişmedi. Bir görelim. Yine de sizleri de hani çok çok bekletmek istemediğim için şöyle teflonuma tabii değdirmiyorum. Aslında olmuş gibi de sanki ama. Şu an yine tık sesiyle geldi. Yandı yani ışığı yeniden. Tık sesi geliyor. Yani içi kanlı değil, görüyorsunuz. Kaç kere? Üç kere mi yandı sonra? Dört kere mi? Saymadım. Siz videoyu izlerken sayarsınız. İçi kanlı değil yani. Buna da bakalım. Yavaşça kesiyorum yine. Bakın. Bunun pişme derecesi de böyle. <clears throat> Kimisi için yeterli gelebilir. Hani belki ben bu şu an yüz seksen derece açtım. Siz tek tarafına koyup üstünde kapattığınızda tabii daha çabuk pişebilir yani. Onu da denemek gerek. Ben direkt aç-, açarak yaptım hani ızgara şeklinde görün nasıl oluyor diye. Sesleri duyuyorsunuz yine, yeniden. Söndü şu an.
Onu şöyle alıyorum. Etin yağı çünkü oradan geçtikçe karışsın istemiyorum. Sizler ayrı ayrı yapabilirsiniz. Tabii ki ayrı yapın hatta. Ben mecburen böyle yaptım. Çok zaman alıyor. Izgara olarak <laughs> kullanılmaz. He, bu aşamada seviyorsanız tabii ki. Hani bu kadar az pişmiş yeterli benim için diyorsanız ya da bu pişme derecesi benim için yeterli diyorsanız tabii olabilir. Göstermiştim zaten içerisini. Kes-, kesinlikle kanlı değil. Etine bakalım. Etlerimizi biz ince ince yapmıştık. Bunu burada kesemeyeceğim. Şu tahtamda kesip göstereyim. Tahta diyorum, tabakta. Etlerimizi ince ince yaptık da biz. Ne olur ne olmaz diye tabii. <laughs> O yüzden onlar da pişmiş görünüyor şöyle. Biz iyice kızarsın isteyenlerdeniz. Şunun tadına bakacağım. Al dente sevenler için güzel. Ama benim için biraz daha pişmesi lazım. Biraz daha şöyle tuz atacağım. Tuzumu diğer videolarımda da izlersiniz zaten. Himalaya kaya tuzu kullanıyorum ben.
Böyle arkadaşlar, ben <laughs> pişirmeye devam edeceğim. Sizler için hani fikir olsun. Tost bir videosunu da isterseniz çekerim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğen butonuna basarsanız bana destek olursunuz. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Siz gösterdiğim pişme derecesini seviyorsanız tabii ki yiyebilirsiniz. Ama ben böyle kızarmış sevdiğim için biraz daha beklettim. Biraz daha pişirdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve destek olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram adresimi yazacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tostu da isterseniz çekeceğim. Yorumlarda sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Instagram D M kutu, D M'den de direkt mesajdan da sorularınızı sorabilirsiniz. Cevaplıyorum oralardan da. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.